on beş ve on dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihlerinde Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından ilk kez Adana Fotoğraf Maratonu ve Adana'nın yüzüncü Kurtuluş Yıldönümü nedeniyle Adana'yı en iyi anlatan bir fotoğraf yarışması düzenlendi. Ben ve eşim bu yarışmaya katıldık ve yarışma vesilesiyle Adana'da muhtelif yerleri gezdik ve Adana'mızın önemli yerlerini havadan da görüntüledik. Adana Büyük Saat Kulesi de bu yerlerin başında gelmektedir. Adana Büyük Saat Kulesi, Seyhan ilçesi Ali Münif Caddesi üzerinde bulunmaktadır ve Seyhan Nehri'ne çok yakındır. bin sekiz yüz seksen bir yılında Vali Ziya Paşa tarafından yapımına başlanmıştır. bin sekiz yüz seksen iki yılında Vali Abidin Paşa tarafından da tamamlattırılmıştır. Kule kesme taştan yapılmıştır. Uzunluğu otuz iki metre olan kule kare prizma şeklindedir ve kulenin duvarları tuğla ile inşa edilmiştir. Temel derinliğinin otuz beş metre olduğu söylenir. Saat kulesi dikdörtgen şeklinde taş tuğlalardan yapılmıştır. Kulenin inşası sırasında Osmanlı'da değişik illerde saat kuleleri vardı. Bu saat kuleleri arasında en uzunu Büyük Saat Saat Kulesi'dir. İkincisi ise Dolmabahçe Saat Kulesi'dir. Örme işlemi oldukça zor olan küçük taş tuğlalardan imal edilmiş ve yapımından uzun bir süre sonra Almanya'dan özel olarak saat makinesi getirilmiştir. O kadar sağlam yapılmıştır ki bin dokuz yüz doksan sekizdeki Adana depreminden sonra bile ayakta kalmayı başarabilmiştir.